Geldin mi sen de? Abinin dolaplarını temizledim ben. Ah, sen Pepe'nin evini mi buldun annem? Gördün mü burada Pepe'yi? Bak bu Pepe'nin evinin oradaki ağaçlar rengarenk. Bunu böyle koyuyorsun. Ne bak bak Pepe'yi mi buldun? Burada Pepe. Buraya koyalım onu. Başka? Burada Zulu. Zulu'yu da buraya koyalım. Böyle. Bakalım burada evet aa, bak aynı ağaçlardan. Ağacımızı şuraya koyalım. Şöyle tamam. Şimdi evi yapalım mı, ister misin? Bak burada. Ha bak Şila. Ay Şila düştü, koş getir Şila'yı, koş. Şila'yı getir bana Emir. Üzüldün mü? Tamam anne aldı, tamam gel. Şila'yı da aldım. Pepe'nin yanına koydum. Dur Pepe'yi de koyalım şöyle. Şimdi sana Pepe'nin evini yapayım mı? Bekle bak. Burada bir sürü parça var şimdi. Lego gibi aynı. Bunu da çıkaralım. Bak penceresi. Bu çatısı. Çatısını yapacağım. Bu da evin pen- diğer penceresi. Tamam bunlar oyuncaklar işte. Oyna. Aa bak Emir, inek mü? Mö'yü gördün mü? Ben şimdi sana bunlardan bir ev yapacağım. Önce şu ikisini yan yana getirelim. Bu parça mıydı? Küçük olanların hepsini yerleştirdim. Bak burada içine de Pepe girebilir. Anneciğim yok, bu işimize şu an yaramıyor. Pisicikler işimize yaramıyor Emir. Bize şu an çatısı lazım evin. Köpüşü mü koyayım? Tamam hadi köpüşü de şuraya koyayım. Pepe ile Şila'nın yanına. Sanki en tatlısından güzel bir Pepe evi yaptık. Bak. Pe Ay dur, altı olmamış. Heh, Pepe'nin evi bozulmasın. Ay dur, nasıl tutacağız? Böyle tutacağız demek. Heh. Tamam. Buyurunuz efendim, Pepe'nin evi. Kapısı açılmaz ki anne. Bunun kapısı açılmıyor. Bu böyle Emir. Açılan bir kapı değil bu. Yani Pepe'yi, Şila'yı falan Zulu'yu içine sokamayız bu evin. Anca dekor yapabiliriz. Gel bak. Şimdi şu ağacı alalım. Zulu'yu alalım. Bak evi şöyle ormanlığın hemen yanına koyalım. Pepe'yi yanına getirelim. Şila'yı da yanına getirelim. Bir de köpüşü yanına getirelim. Bir de Zulu'yu yanlarına koyalım böyle. Bak güzel oluyor. Şu ağacı da şuraya koyalım. Tamam bak. Çok da güzel oldu. Beğendin mi? He? Beğendim beğendin. Bak burada daha var. Nerede? Bak burada civcivler var. Ördekçikleri buraya koyalım. Güzelce. Sonra başka neler var bakalım. Bak gökkuşağı var burada.
Evet. Gökkuşağını da şöyle koyalım. Güzel olsun. Pisicikleri de şuraya koyalım. Bunda bir şey yok ki anne. Bunda hiçbir şey kalmamış. Turuncu mu? Evet. Şu güneşi de şuraya koyalım. Tamam annesi ver. Bunu da böyle yanıma alayım ben. Abi gelince de görsün, tamam mı Emir? Tamam hadi. Sen de oyna birazcık bunlarla.